Mehmet abi.
Pardon, pardon, pardon. Bak.
Mehmet abi. Gel böyle gel. Gel böyle gel. Öperim seni.
Şey, bakar mısın? Pardon, bakar mısın? Şey, canlı yayın devam ediyor da.
Baş altı pehlivanlarımız, baş altı pehlivanlarımız kurallarınızı çekmek üzere çok acele cetvel hakemliğine geliniz. Baş altı pehlivanları.
O güreşe ihtar veriyorum, buna vermiyoruz. Nasıl bir ya? Aman arkadaşım, bizimle mi uğraşıyorsunuz ya?
Baş pehlivanlık güreşlerinde Turan Balaban ile Serhat Balcı arasında geçen müsabakada Turan Balaban baş pehlivana kule hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir. Baş pehlivanlık güreşlerinde Kaan Kaya ile Kürşat Şevki Korkmaz arasında geçen müsabakada her iki baş pehlivana kule hakem heyetimiz tarafından birer ihtar verilmiştir. Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali İhsan Batmaz ile Semih Turgut arasında geçen müsabakada Ali İhsan Batmaz galip.